Alişan ve Buse Varol'dan gelen haber herkesi şok etti. Bypass ameliyatı olacaktı. Ameliyat öncesi acı haberi geldi. Alişan eşim olmadan asla yaşayamam derken eş çok başka bir şeymiş. Buse beni affet diye kendinden geçti. Buse Varol'un acısı Alişan'ı ağlattı. Kıymetini bilemedim diyen Alişan'ı kimse teselli edemedi. 2018 yılında Alişan'la evlenen Buse Varol'un Burak ve Ediz adında iki çocukları vardı. Evliliklerinde zor bir dönemden geçen ve şimdilerde mutluluklarına kaldıkları yerden devam eden çift Buse Varol'dan gelen haberle sarsıldı. Aile olarak verdikleri sınav çok zor olan çiftin bir türlü gözleri açılmadı. Daha yeni evliyken evliliğin tadını bile çıkaramadan Covid-19 ile karşılaşan çift ciğerparelerini, kardeşini bu amansız hastalık yüzünden kaybetmişti. Başlarda Buse Varol'un da desteğiyle Alişan bu acısının üstesinden geleceğini sanıyordu. Kardeşimin biricik emanetleri, yengem ve yeğenlerim de bizimle birlikte kalacaklar diyen Alişan girdiği girdaptan çıkamadı. O günlerde Buse Varol ile araları bir hayli açılsa da iki çocuğunun hatırına Alişan Buse'yi affetmiş, evliliğine bir şans daha vermişti. Tam her şey rayına oturdu derken bu sefer de çocukları Covid-19 virüsüne yakalandı. Bu hastalıktan çok korkan çift ne yapacaklarını şaşırmışlardı. İyice panik olan çiftin çocukları çok şükür ki iyileşmişti derken Buse Varol'dan acı haber geldi. Şarkıcı Alişan'ın eşi Buse Varol Tektaş aldığı haberle sarsıldı. Buse Varol Tektaş'ın babası Ramis Varol kalp krizi geçirdi. Buse Varol, ben babamı kaybedersem asla yaşayamam diye kendini yerden yere vurdu. Alişan her ne kadar Buse'ye destek olmak istese de Buse'yi sakinleştiremedi. Alişan ise eşime bir şey olursa ben asla yaşayamam dedi. İnsanın eşi çok başka bir şeymiş. Buse beni affet, kıymetini bilemedim. Aşkım sen olmazsan ben çocuklarıma nasıl bakarım? Hayatım kendine gel lütfen diye teselli etti. Ailecek zor sınavdan geçen çifte Allah'tan acil şifalar ve sabır diliyoruz. Buse'nin babası bypass ameliyatı öncesinde tekrardan fenalaştı. Konuyla ilgili bilgiler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz.